Başakşehir'de e, Yenilikçi Fikirler dokuzuncu kez ödüllerine kavuştu. E, inovasyon yarışmasında teknolojiye yön verecek projeler merakla izlendi.
Yenilikçi projeler İstanbul'un Başakşehir ilçesinde yarıştı. dokuzuncu Başakşehir Living Lab İnovasyon Yarışması'na katılım yoğun oldu. Dört kategoride dereceye giren projelerin sahipleri ödüllerini Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu'nun elinden aldı. Ortaokul, lise, üniversite ve öğretmen kategorilerinde meraklı zihinlerin geliştirdiği projeler büyük beğeni topladı.
Üstündeki güneş panelleri sayesinde enerji üretip buradan aldığı oksijeni alttan vererek sudaki çözülmüş oksijen miktarını arttırıyor.
Özellikle çevre ve sağlık konusunda ortaya konan fikirler gelecek için umut oldu.
Sanal ortama aktarılan mikroskop görüntülerinde atipik hücre varlığını yapay zeka sayesinde saniyeler içerisinde tespit edebiliyoruz.
Yarışmaya Türkiye'nin elli beş şehriyle yurt dışından girişimciler yedi yüz elli projeyle katılım sağladı.
Buradan tüm Türkiye'deki inovasyona inanan gençlere duyurmak istiyorum, insanlarımıza duyurmak istiyorum. Başakşehir'de sizin için bu tür merkezler var. Lütfen fikirleriniz varsa bize ulaşın.
on altı projeye dört yüz bin lira para ödülü verildi. Ayrıca yarışmanın final aşamasına kalan projeler düzenlenen sergide görücüye çıkarıldı.